Zeytinyağının Türkiye'de rekoltesi bir önceki sezona göre %29,9 azaldı. Rekoltesi düşük zeytinyağı market raflarında el yakıyor. Anadolu Ajansı muhabiri Ahmet Bayram, Akhisar Ticaret Borsası Başkanı Alper Alhat'a mikrofon uzattı. Rekolte azlığını ve fiyatlardaki yükselişi sordu.
Türk zeytin ve zeytinyağı sektörünün tüm paydaşlarından uzman kişilerin yer aldığı rekolte heyeti ülke genelinde zeytin varlığının yoğun olduğu 17 ilde saha incelemeleri yaptı. Yanımızda Akhisar Ticaret Borsası Başkanı Sayın Alper Ahlat var. Alper Bey, bu rekolte tahminlerine göre 2020-2021 sezonunda nasıl bir piyasa bizi bekliyor?
Şimdi öncelikle geçen seneye bir bakmak lazım. Geçmişimize bir bakalım. Geçen sene üretici fiyatlarımız 15-16 bantında başlamıştı. Bu sene 23-24 bantında başladı. Şu anda 26 bantına doğru hareket etmeye başladı. Üretici fiyatları, raf fiyatları da 30 lira 35 seviyelerinde geziyor. Bunlarda da marketine göre 32-37 seviyelerinde hareket bekliyoruz. Yükselen fiyatların önünde zeytinyağının adının geçmesi bizi de zeytinyağı sanayicileri olarak üzüyor. Bunun için bazı önlemlere ve dikkat çekmemiz gereken devlet desteklerine ihtiyacımız var. Zeytinyağının KDV'sini %8'den 1'e indirme tekliflerimiz vardı. Bugün şunu yapmamız lazım. Evet, çiçek yağı fiyatları da yükseliyor ama devlet bunlara bir destek verip vergilerini indirdi. Bizim hiçbir vergimiz indirilmiyor. O yüzden bizim de çok acilen KDV talebimiz var.
Peki zeytinyağı tüketimine gelecek olursak market raflarında neler gözlemlediniz bu yılbaşı itibarıyla?
Şimdi öncelikle pandemiden sonra inanılmaz bir yükselme seyretti. Zeytinyağı satışlarında çok iyi bir ivmelenme oldu. Ama bu sene zeytinyağındaki rekoltenin de düşük olması, dünyadaki bütün gıda fiyatlarının yükselmesi, zeytinyağı taleplerinde biz Ocak ayına baktığımızda bu seneki Ocak ayında %15'lik bir düşüş var. Fiyatlar yükseldikçe tüketiciyi kaybedeceğimizi görmeye başladık. Bu da bizi üzüyor. O yüzden acilen önlem planlarımızın alınması ve hayata geçirilmesi gerekliliğini söylüyorum size.
Sayın Alhat'a düşüncelerini bizimle paylaştığı için teşekkür ediyoruz. Sözü size bırakıyoruz.
Haberleri sunduk. Saat başlarında gelişmeleri aktarmayı sürdüreceğiz. Şimdilik hoşça kalın.